Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldik. Hoş geldik diyorum. Hoş geldiniz. Ertuğrul ne yapıyor? Göster arkadaşlara.
Yapacağım.
O ne?
Kombi.
Vanilyalı puding.
Yani kombi.
İlk önce neyi koydun tenceremize?
Kombi.
Puding.
Hmm, bu.
Vanilya diyor. Sonra süt.
Bu. Bütün bu.
Arkadaşlar zaten burada üç su bardağına yakın sütümüz var. üç su bardağı anca.
E, on.
Dün şey yaptınız, mısır. Şimdi ne yapacağız?
Kokacak kokacak.
Ocağa. Tamam, koyayım mı ben?
Koyayım.
Ben de temizliklerle uğraştım. Yavaş gel. Sonra şuradaki yerdekileri kaldırayım. Of, yoruldum ya. Şimdi şöyle koydum. Hem karıştırıyorum yavaş yavaş.
Anne.
Tamam. Ona mı koyayım tatlıyı?
Anne.
Bulaşık makinesini boşaltıyorum şimdi.
Anne.
Tamam. Evet canlarım. Şimdi şöyle boşaltayım. Makine de sıcak biliyor musunuz? Of, ne iş bitiyor ne güç bitiyor. Şöyle bir tertemiz kalsa kalmıyor. Yere batıyor ev. Şöyle kenarı kırılmış onun. Öyle şeyleri tutmuyorum arkadaşlar. Hem uğursuzluk getiriyor hem iyi değil aslında. Böyle tek tekli kalmış bazıları. Tutmamak istiyorum. Şunları falan. Ee, o gün komşum verdi şunları falan ama koyacak yer yok. Onları başka bir arkadaşa vereceğim. Şimdi şu kendi şeyimi çocuklara şu tatlıyı koyayım. Dur, ocağa karıştıracağım annem. Bir de hem de makineyi boşaltayım dedim. Ne annem? Onun işi nerede? Tamam, onları renk renk ayarlayalım be. Ah. Dur annem, kırılacak kırılacak, dikkat et. Şimdi burayı boşaltacağım canlar. Şurayı boşaltırım birazdan. Toprakla birlikte.
Yok kapçama.
Şu yanmasın. Şöyle dört tane oldu. Dur bakayım, yiyebilirsin. Şu çekmeceyi düzenlemem gerekiyor. Şuralar falan kapkaşık. Komşular da bir şey verince doldu hep. Bu arada çaydanlığımın için anca böyle kurtarabildim. Sonra biraz daha uğraştım arkadaşlar. Bulaşık tabletiyle kaynattım. Cifledim. Beyaz sabun falan. Sonra biraz daha yapacağım. Çıkıyor çok şükür. <laughs> Değil mi? Al ye hadi. Eşim hem alışverişe gitti hem de çorba falan almaya gitti. Biz de bulaşık makinesine boşaltacağız birazdan Ertuğrul. Tam boşaltmadık. Kamerayı istiyor beyefendi.
Ben şu şekil eşime İnegöl köfte yaptım. Burada böyle hazırlıyorum ama kıvırcığım yok, maydanoz falan. Neyse böyle yesin. Şimdi ayran yapacağım yanına. Tatlılarım da orada. Şöyle komşum verdi bunu. Bu hiç kullanılmamış yine böyle Madame Coco'nun arkadaşlar. üç adet. Şimdi ben bunu yapayım. Makinem de bitti. Ee, şey kilim var. Kilimleri yıkayacağım. Sizi şöyle koydum. Bu fındık da çok dedi, al kır dedi ama ben bunu nasıl kırayım ya? Bilmiyorum. Bakalım. Şöyle bir köşede koyayım onu canlarım. Tabağa şey komşuya geri vereyim. Şunları kaldıracağım şimdi. Bulaşık makinemde iki üç şey var. Arada şuradan bir yalancı sancı giriyor. Bir şuradan giriyor. Bir belime vuruyor. Of, eşim alışverişe gitti. Diyorum Ali keşke sen de gitseydin babana yardıma. Hı. Canlarım. Şöyle dursun. Şimdi şunda şekerim var. Dah bunları nereye koyacağım işte. Mutfak küçük oldu mu koyacak yer bulamıyor. Yine Rabbim bugünlerimizi aratmasın. Bugünümüze şükür. En azından başımı sokacak bir yerim var canlarım. Şunları falan hep komşum verdi. Allah razı olsun. Ben de bazı arkadaşlarıma veriyorum okulda. Paylaştım. Ay gider nasıl kokuyor? Hiç kokmazdı. İğrenç koktu gider. Hey. Lağım kokusu geliyor. Bunu nereye koysam? Heh, bu da burada dursun. Bismillahirrahmanirrahim. Bardak mı takıldı? Bir şey takıldı. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi şunları şöyle şuraya koyayım. Canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. İki, üç tane, iki üç tane çıkan bulaşığım var. Onları halledeceğim. Şunlar bir şöyle şurada kalsın. Şu çatlak mı diyecektim? Yok, çatlak değilmiş. Şöyle bunlar çıktı üç adet. Onları halledeceğim. Oha!
Bu hamilelikten mi, kansızlıktan mı? Vallahi var ya, unutkanlık başladı. Üf, sen öyle dur. Şunları canlarım şöyle buradan kokunun. Bunlar daha hiç kullanılmamış. Böyle üç adet, bir tanesi de dolapta. Komşum verdi. Almış ama koyacak yer yok dedi. Verdi, Allah razı olsun. Bunlar böyle zeytin peynir koyuyorum az kapaklı arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha var ya on kiloluk makine almayacağım. Halı kilim bir şey olsun. Sıkmada şey sıkıntı. Pat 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 döküyor. Kurutmada da renklilerim var. Renklileri yıkayacağım birazdan. Şuraya yine tıkın tıkın dolmuş. İsyan yok hiçbir zaman. İsyan etmemek gerekiyor. Her halimize şükürler olsun. Elhamdülillah. Şimdi şunları hemen elimle yıkayayım ya. Sonra çamaşırları yıkayayım. Ee, komşum yatak örtüsü verdi arkadaşlar. Duyuyor musunuz? Pat pat makina. Yatak örtüsü verdi nevresim takımıyla, çarşafıyla. Kızı doğumunu almış ama hiç kullanmamış. Onları şöyle bir durulamaya attım sadece yeni olduğu için. Pudra rengi canlarım. Allah razı olsun. Ee, bir örtü kaldı. Örtüsünü açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada şey, ses varsa kusura bakmayın da. Ee, rüyamda işte isim falan gördük diyorsunuz. Ayşe, Emine falan arkadaşlar. Ayşe görümcem var. Ee, Ayşe ismini düşünmüyorum. Ondan sonra Emine'yi pek sevmiyorum. Emin ismini. Yani hoşuma gitmiyor. Elif zaten Elif, Ayşe, şu bu eskilerden gelme. Kapara bir bakayım.
Bir tane. Ha. Dediğim gibi Elif, Ayşe, şu bu zaten hep çok eski isimlerden. Zaten Elif ismini koyacağız. Elif Emine olmaz. Olacağını sanmıyorum. Elif Ayşe de bir ara düşündüm Ayşe diye de. Yani belki koyarız Ayşe. <laughs> Halası gibi çalışkan, zeki olur. Ama şu an e, Elif Buğ'la e, bir isim daha var arkadaşlar. <laughs> Elif İdil. E, İdil de hoşumuza gitmeye başladı ama eşimle kararsızız. Kaan'la Toprak'ta ada koyuluyor. Elif Asel. Ya çok isim var da açıkçası ben Elif'in yanına doğru düzgün bir şey yakıştıramıyorum. Ya da bana mı öyle geliyor, yakışıyor, ben bir şey yapmıyorum, bilmiyorum. Bakalım. Şunları yıkayayım. Eşim alışverişten geldi canlar. Bozulacak varsa onları hemen bir kaldırayım. Neler almış size de göstereyim. Şu makinede çok az kaldı. Asayım. Kurutmadakileri de katlarım. Ee, bir posta daha makineye çamaşır atacağım canlarım. Kısa program atıyorum. Temizleri. Şöyle bazen durulama, bazen şey. Bazıları kirli olmuyor. Şunlar temiz, yeni. Şöyle sudan da geçirsem olur. Bismillahirrahmanirrahim. Son bir kabım kaldı. Bir de Kaan'ın şu suluğunu yıkayayım, tamamdır. Bir de şu arkadaki tencere tava. Makinenin sesi, su sesi çok geliyor. Belki kulağınızı tırmaladı. Ben burada kapatayım canlar. Şurayı halledeyim. Ee, sonra alışverişi göstereyim sizlere. Evet canlarım. Böyle. Evet arkadaşlar, şu şekil bulaşıklarımı hallettim. Ocağımı da sildim. Şimdi alışverişi çekeceğim siz. Bir şu kapıyı kapatayım da televizyon sesi gelmesin sizlere. Uf, benim. Açabilirsin bir tane. Bismillah. Oy benim benim. Şunda ne var? Bunu dikeyim bir. Bu arada özel aracımız olmadığı için mecbur böyle alıyor arkadaşlar. Yani şöyle bir yığayım, ondan sonra göstereyim. Hı.
Canlarım şöyle domates, dolma biber. Ee, çocuklar benim noodle seviyor. Bazen Toprak beni şaşırtıyor. Ali ile mi yiyeceğim diye. Bayağı akıl ediyor Toprak beni. Şöyle iki tane noodle. Körülü herhalde. Biri tavuk, biri körülü. Bunları almış. Bu arada ben şu Çaykur'un kırmızı paket çayını çok seviyordum. Severek içiyordum. <laughs> Hamilelikten mi bilmiyorum ama ondan sonra kaçak çay, seylan çay. Allah'ım içiyorum, çayın tadı yok, böyle sanki çeşme suyu gibi geliyor tadı. Eşime dedim sen bana çay al. Şöyle bu çaydan almış. Vallahi bilmiyorum, alıştım herhalde o çaya. Sonra etibör bisküvi. Şu arabamı da şöyle getireyim şuraya. Bunda ne var? Bunda da patates soğan olsa gerek. Bahçıvan'ın süzme peyniri. Toprak bu kırmızı mor lahanayı çok seviyor. Sivri biber arkadaşlar. Ee, Charleston'un şeyi. Geçen aldık. Uçları tatlı, arkası zehir gibi. Normalde hep alırdık, hiç acı çıkmazdı. İlk defa öyle oldu. Demek ki arada oluyor. Ee, Amasya elmasına benziyor. Galiba Amasya elması almış şöyle. Elma. Güzele benziyor elma, küçük küçük. Tam çocukların beslenmesine koymalık. Ee, sarı elma, yeşil. İki çeşit almış. Ee, iki tane turp almış. Havuç turp. Sade o şekil e, seviyor eşim. Havuç arkadaşlar. Havucu benimkiler elinde yiyor. Eşim de seviyor. Soğan da. Ben de seviyorum ve gözleri çok faydalı. Büyük ihtimal şunlar indirimde miydi artık bilmiyorum ama e, Sleepy'nin mi? Sleepy'nin bu çamaşır suyu katkılı. E, bu ne? Bir de deterjan katkılı yağ çözücü demiş. Bu ne? Kireç sökücü bu. Bu herhalde banyo için. Şu da mutfak için arkadaşlar. Evet. Tuvalet, banyo, musluk. Bu da cak aspiratör. Böyle ıslak mendil almış. Bunlar gerçekten çok kurtarıcı oluyor bazen acil işleriniz olduğunda. Tabii ki e, böyle ıslak mendili silet onlara karşıyım aslında ama acil bir durumda yapabilirsiniz. En güzeli temizlik, bol köpüklü suya kova yap, kovaya su yapın. Tertemiz silin. En güzeli o.
Salatalık arkadaşlar. E, arabamda da patates, kuru soğan. Onları çıkartmayı balkona götüreceğim. Alışverişim böyle. Sonra bir kahve yaparız belki sizlerle ya da çay. <laughs> Yine çaydanlığı yakmayayım da.
Nara.
Bu ne?
Kara. Ya. Ya.
Hı hı.
Ra.
Aha, ra.
Nara. Ta. Ra.
Hı hı.
Le. L. L.
Ri. Ağzındaki sakızı çıkar annem. Tamam.
I. I. L. L.
Hı hı.
A.
Ri ya, evet annem.
R.
Hı hı.
K. L. F.
A var önünde. Fa.
F. R. L.
Hı hı. Aferin.
A. L.
Ney?
Ya. Ya. L.
Hı hı.
R.
R.
L.
Aferin oğlum.
S. L.
Hı hı.
A. A. K.
Evet. Ya.
Ya. R. L.
Hı hı.
K. K. L.
Hı hı.
Ro.
Hı.
Karo. Rom. Rom. Ma. Rota. U. Rum.
Hı hı. Ru. Aferin oğlum.
Yom. Ka. Rum. Mona.
Yo.
Yo. Lon.
Ru.
Lo. Lon. La.
Hı hı.
La.
Ra. Hı hı. Kaan.
Bu büyük
R. R. Hı.
bu küçük
Hı hı.
kar
Evet.
şer şar
Aferin, kendisi düzeltti.
nar çar nar yar.
Çar. Atladın o. Aferin oğlum. Evet arkadaşlar. Yeni geçtik. Geçen gün bilmediği harfleri ta arkaya okumaya çalıştı. <laughs> Eleştirenler oldu ama bildiği harfleri de biliyor, okuyor.
Bitme.
B.
B. Büç B.
Bu ne?
B. Ba. Bale.
Ba.
Bale.
Şu an hece kuruyor, cümle yapıyor. B.
Bale. B. E.
B, bek olabilir.
Bale.
Değil mi? Bek.
Bal.
Ba.
Bale.
L koyarsak bale oluyor diyor. Aferin oğlum. Şimdi orayı dikte yapacağım arkadaşlar. Toprağa ders çalıştıracağım.
Hayır.
Bugünlük videom böyle olsun.
Hiç yatmıyor bu ka.
Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Tam okunacak yazıyor ama öğretmen sen söyle o yazsın dedi şu harfleri.
Allah çatıyor anne.
Alışmış Allah çarpsın. <laughs> Tövbe yarabbim.
You can't kick him.